Arkadaşlar hatırlarsanız bir tane siyah tavuğum vardı. İşte bu onun civcivi. Yanına da fazla yaklaşmayın yoksa kaçar. Bir görün. Hasta arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Tavuklarımın çoğu hasta arkadaşlar. Şu beyazı da hasta. Grip olmuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar sürünün lideri bu tavuk. Horoz dövdüğünü bile ne gördüm. O değil de tavuklarımın çoğu hasta yani. Bayağı üzüldüm. Yani tavuk besleyenler varsa dikkat etsinler. Şöyle göstereyim. Hindiler de şurada. Yani nereden baksam şimdi on beş tane filan e, hasta var.
Arkadaşlar tavuğunuzun nasıl hasta olduğunu bilmek isterseniz zaten böyle halsiz duruyorlar. Yani gripse böyle sürekli hapşırır filan. Bakın şuradaki nasıl halsiz. Arkadaşlar yumurtlayan tavuğunuz da şöyle bağırır. Görüyorsunuz yumurtladı ya, bağırıyor. Arkadaşlar şu an büyük bir tane horozum yok. Ee, o yüzden yumurtalarım dölsüz. Horoz hastalandı işte, kestim. Şunu bekliyorum, şu beyaz olanı. O bir aya kalmaz öter o. Görüyorsunuz yumurtlamış ya, nasıl bağırıyor. Arkadaşlar şurada da o siyah tavuğumun dört tane civcivi vardı. Birisini gösterdim. Şurada da üçü. Bir tane horoz çıktı arkadaşlar. Yanlarına da yaklaşamıyorum. Direkt kaçıyorlar. Çok ürkekler. Aşağı indiler. Bunlarla video çekilmez.
Yakalanmıyorlar ki. Şöyle anca gösterebilirim. Şu beyaz olan horoz arkadaşlar. Geri kalan üç tanesi tavuk. Şurada hastaydı arkadaşlar. Yani sadece bir tane hasta yoktu. Bir yedi tane falan vardı. Gitgide arttı. Ben de dedim ayırmaya gerek yok. İç içe olsunlar. Bu da hastaydı. Şu an gene biraz iyi. Şu da az önce yumurtlayan tavuk. Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.